Sevgili öğrenciler merhaba. Bu dersimizde noktalama işaretlerinin son bölümünü işleyeceğiz ve tırnak işaretiyle başlıyoruz. Tırnak işareti nerelerde kullanılırmış? Bakalım. Bir. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Örnek Türk Dil Kurumu binasının, burada baskı hatası varmış, yan cephesinde Atatürk'ün Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir. İşte size tırnak işareti Atatürk'ün sözü değil mi? Sözü yazılıdır. Veya bakalım Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesinin ön cephesinde Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir vecizesi yer almaktadır. İşte yine Atatürk'ün sözü bakın tırnak işareti içinde verilmiş. Ulu Önder'in ne mutlu Türk'üm diyene sözü her Türk'ü duygulandırır. Yine Atatürk'ün bir sözü bakın olduğu gibi aktarılmış ve tırnak işareti içinde yazılmış. Diğer örneğimize bakalım. Bakınız şair vatanı ne güzel tarif ediyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. İşte şairin sözlerini tırnak işareti içinde belirtmiş. Gelelim uyarımıza. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret, nokta, soru işareti, ünlem işareti ve benzeri ne varsa artık tırnak içinde kalır. Örneğe bakalım. İzmir üzerine dünyada bir şehir daha yoktur diyorlar. Bakın tırnak işareti içine alınmış, tamam. Ve cümlenin sonundaki ünlem işareti de arkadaşlar tırnağın içinde kalmış. Bu çok önemli bir kural. Bunu da görmüş olduk. Devam edelim ikinci kuralla. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Örnek, yeni bir barış taarruzu başladı. Demek ki bu sözü söyleyen kişi burayı özel olarak vurgulamak istiyor. E o zaman ne yapacak? Tırnak işareti içinde yazması gerekiyor. Kural bu. Üçüncü madde neymiş? Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Demek ki eser adları, yazılar ya da bölüm başlıkları, bunları biz tırnak işareti içinde yazmalıyız. Örnek, bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Bakın bir yazının adı, şiirin adı işte tırnak işareti içinde verilir değil mi? Yazım kuralları bölümünde bazı uyarılara yer verilmiştir. İşte yine bir bölümün adı tırnak işareti içinde belirtilmiş, yazılmış. Gelelim uyarımıza. Cümle içerisinde özel olarak belirtilmek istenen sözler, kitap ve dergi adları ve başlıkları tırnak içine alınmaksızın eğik yazıyla dizilerek de gösterilebilir. Şimdi normalde bunlar evet tırnak işareti içine alınır demiştik. Ama hani Word'de bir italik yazı var ya, eğik yazı işte bu şekilde de gösterilebilirmiş. Örneğe bakalım. Höyük sözü Anadolu'da tepe olarak geçer. Biz bunu cümlede yazarken normalde eğer vurgulamak istiyorsak evet tırnak işareti içinde yazmalıyız. Ama bu şekilde de gösterilebilir, yazılabilirmiş. Cahit Sıtkı'nın Şairin Ölümü şiirini Yahya Kemal çok sevmişti. İşte yine bir şiir adı, bir yazının adı tırnak işareti içinde yazılabilir. Evet yazmalıyız ama öyle yazılabildiği gibi bu şekilde de eğik yazıyla da Yazılabilirmiş. Uyarıya bakalım. Tırnak içine alınan sözlerden sonra kesme işareti kullanılmaz. Örnek, Elif Şafak'ın Bit Palası'nı okudunuz mu? Bakın bu da bir eser adıdır. Tırnak işareti içinde yazılmış. Evet ve yanına gelen ek de arkadaşlar bu şekilde hemen yanına yazılmış. Peki ayrıca bir kesme işaretine gerek var mı? Bu eki ayırdık çünkü kestik. Hayır, gerek yok. Zaten tırnak işareti o kesme işaretinin görevini üstlenmiş durumda. Gelelim tek tırnak işaretine. Tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü, ibareyi belirtmek için kullanılır. Yani arkadaşlar tırnak içinde tırnak gerekiyorsa, yani şöyle bir tırnak düşünün değil mi? İçinde de tırnak işareti açmam gereken bir yer var. O zaman ne yapacağım? İşte o zaman bunları tek tırnak işareti olarak kullanacağım. Peki örneğe bakalım. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Bakın öğretmenin sözü evet tırnak işareti içinde yazılmalı. Fakat o cümlenin içinde, o sözün içinde bir tane daha tırnak işareti içine alınması gereken bir yer var. Değil mi? Bir eser adı, şiir adı verilmiş. Dolayısıyla işte dışarıda tırnak işareti, içeride tek tırnak işareti kullanılır. Diğer örneğe bakalım. Atatürk henüz Gazi Mustafa Kemal Paşa idi. Benden ona dair bir kitap için ön söz istemişlerdi. Bakın Falih Rıfkı Atay'ın bir sözü var. Tamam, bu tırnak içinde verilmiş ama onun cümlesinin içinde bir tane daha tırnak işareti için alınması gereken bir yer var. Özel olarak belirtilmesi için kullanılmış. Dolayısıyla onu tek tırnak işareti içinde yazmamız gerekiyormuş. Gelelim yay ayraç işaretine. Buna parantez de deniyor değil mi? Birinci kural neymiş? Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işareti konur. Örnek, Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz. Bakın şurası bizim daha evvelden bildiğimiz bir şeye benzemiyor mu? Ara cümle değil mi? Demek ki ara cümle bu şekilde de yay ayraç işareti içine de alınabilirmiş. Fakat kullanım farkı var. Biz onları ara sözleri, ara cümleleri iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında yazardık ve ilk harfleri küçük olurdu. Noktalama işareti koymazdık sonuna. Ama burada durum farklı. Ayraç içine alınıyorsa eğer ilk harfi büyük olacak ve de o cümlenin sonunda nokta varsa noktası da konacak. Devam edelim ikinci kuralımıza. Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılır. Yunus Emre'nin. Şimdi şu ek kesme işaretiyle evet özel adın yanına getirilir. Yani şu olmaz diyor. Hani şurayı kapatalım, şurayı, şu eki şuradan sonra getirelim. Olur mu? Hayır, bu olmaz diyor. Doğrusu buymuş demek ki. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır.
Bakın tiyatro metinleri mutlaka görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur. Orada konuşma dışında kalan yerleri biz hep nasıl gördük? Yay ayraç işareti içinde değil mi yazılır? Örnek ihtiyar, konuşma çizgisi. Yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Ne oluyor beyefendi? Ha, konuşma dışında kalan işte ne var burada? Bir bölüm var. Orayı ayraç içinde yazarız. Dördüncü kural neymiş? Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için evet yay ayraç işareti kullanılır. Şimdi burası bir alıntı değil mi? Yazarı kimmiş? Evet, bu metnin Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Bunu işte yay ayraç işareti içine almam gerekiyor kural gereği. Gelelim beşinci maddemize. Alıntılarda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konulan üç nokta yay ayraç içine alınabilir. Hatırlayın üç nokta işaretini işlerken değil mi? Şöyle alınmıştı. Hatta sonunda da üç nokta vardı örneğimizin. Bunu biz ayraç içine de alabiliriz demiştik. Hatırlayın işte bunu söylüyor. Geçelim altıncı kurala. Bir söze alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç işareti içine alınır. Bunu da ünlem işaretini işlerken görmüştük. Mesela şöyle bir cümle söyleyelim. Adam çok akıllı. Bir aylık parasını bir günde harcamış. İşte akıllı sözcüğünden sonra bu gelmeli değil mi? Ayraç içinde ünlem işareti niye? Kinaye var. Aslında akıllı olmadığını söylüyoruz biz değil mi? İşte bu kullanılır. Yedinci kural ne? Bir bilginin şüpheyle karşılandığını veya kesin olmadığını göstermek için kullanılan soru işareti yay ayraç içine alınır. O da nasıldı? İşte böyleydi. Hatırlayalım. Mesela şöyle bir cümle söyleyeceğim. Yunus Emre bin iki yüz kırk yılında doğmuştur diyeceğim. İşte bin iki yüz kırk dedim ya, şunu yapmam gerekiyor. Çünkü doğum yılı net değildir, kesin değildir. kırk bir kırk iki de olabilir demek bu. Bu durumda işte ayraç içinde soru işareti kullanılır. Gelelim sekizinci maddeye. Bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konur. Bunu biz hangi noktalama işaretini işlerken de görmüştük arkadaşlar? Hatırlayın, nokta işaretini işlerken de. Yani bu şekilde de olur mu? Evet olur. Maddelendirmelerde ya nokta kullanılır ya da kapama ayracı kullanılır demiştik. Ne kullanılmaz? Kısa çizgi kullanılmaz. Eşittir kullanılmaz. Bunların ikisi bir arada hiç kullanılmaz. Bunları söylemiştik. Devam edelim. Köşeli ayraç ile. Şimdi yay ayracı gördük. Bu da köşeli ayraç. Ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. Bakın bu bize hangi noktalama işaretini hatırlattı?
Tırnak içinde tırnak gereken durumlarda ne yapıyorduk? Tek tırnak kullanıyorduk değil mi? İşte onun gibi ayraç içinde ayraç gereken durumlarda da bakın dışarıda köşeli ayraç, içeride yay ayraç kullanılmalı. Örneğe bakalım. Halikarnas balıkçısı, diğer adı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bakın bunu ayraç içinde, yay ayraç içinde belirtecek. Ama doğum ve ölüm yılını da söyleyecek. Onu ayraç içine almış bakın. En dışta kalanı ne yapmış? Köşeli ayraç içinde göstermiş. Yani bu nedir? Evet. Ayraç içinde ayraç kullanılması gereken yerlerde kullanılan bir noktalama işaretidir. Devam ediyoruz kesme işaretiyle ve son noktalama işaretimiz budur arkadaşlar. Gelelim birinci kurala. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bu çok önemli arkadaşlar. Ama bazı ekler, özel adlara getirilen bazı ekler hayır kesme işaretiyle ayrılmaz diyeceğiz birazdan. Hadi bunların örneklerine bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı kesme işareti var. Atatürk'üm, benim Atatürk'üm değil mi? Öyle düşündüğümüzde iyelik ekidir veya ben Atatürk'üm derse e, bildirme ekidir. Türkiye'miz iyelik ekidir, kesme işaretiyle ayrılmış. Fatih Sultan Mehmet E yönelme hali eki, durum eki. Bakın diğer örneklere. Muhibbi'nin, Gül Baba'ya, Sultan Ana'nın, Mehmet Emin Yurdakul'dan, işte şunlara bakın. Hep özel adlara gelen hangi ekler bunlar arkadaşlar? Ya iyelik ekleri ya durum ekleri, yani ismin hal ekleri ya da bildirme ekleridir. İşte size kesme işaretinin kullanıldığı yerlere örnekler. Peki şuna da bakalım. Onun için batıda bunlara birer fonksiyon buluyorlar. Batı derken burada evet batının B'si büyük yazılmış. Kesme işaretiyle ayrılmış. Batı burada yön anlamında kullanılmadı. Batılı medeniyetler, batı medeniyetleri, batılı devletler, batı felsefesi anlamında kullanıldı. Ondan dolayıdır ki ilk harfi büyük ve kesme işaretiyle ayırdık. Gelelim şuraya, bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının işte belirli bir tarih içinde olduğu için Mayıs'ın M'si büyük ve kesme işaretiyle ayrılır. on dokuzuncu günü derken sayılara gelen eklerde birazdan söyleyeceğiz, kesme işaretiyle ayrılır. Ve özel isme gelen zaten az önce demiştik, ismin hal eklerinden birisi ve kesme işaretiyle ayrılmış. Gelelim bir kuralımıza. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Hisar'dan, Boğaz'dan, burada dediğim Anadolu Hisarı'ndan, Rumeli Hisarı'ndan ya da Çanakkale Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'ndan odur arkadaşlar. Onları kastettiği zaman işte evet ilk harfleri büyük yazılır ve gelen ekte kesme işaretiyle ayrılır. Ama şöyle deseydim, Fatih Sultan Mehmet fetih öncesi İstanbul'a bir hisarın yapılmasını istiyordu. İşte orada hisarın e'si küçük olur ve gelen ekte kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama şöyle dersem, bugün Hisar'dan İstanbul'u seyrettik. İşte orada aynen böyle kullanılır. Bu şekilde yazılması gerekir. Arkadaşlar devam edelim. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce konur. Bunu az önce de işlemiştik. Şuraya konmaz. Hemen özel adın yanına getirilir. Ek ve kesme işaretiyle de ayrılır burada. Gelelim. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işaretiyle kullanılır. Şimdi normalde Avrupa Birliği şurada göreceğiz. Bir kuruluştur. Kurum, kuruluş adlarına gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama Avrupa Birliği istisnadır arkadaşlar. Burada kesme işareti kullanırız. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim bir uyarıya daha. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Boğaz Köprümüzün güzelliği, Amik Ovamızın, Kuşadamızdaki ne demek istiyor? Arkadaşlar hemen bakalım. Mesela Kuşadası yazalım şöyle. Kuşadası. Şimdi şuradaki sı iyelik ekidir değil mi? Şimdi biz Ankara'mız yazacağım mesela. Ankara'mız yazarken şuraya kesme işareti koyarım değil mi? Özel ada gelen evet iyelik eki kesme işaretiyle ayrılır ama özel adın sonunda zaten bir iyelik eki var ise, üçüncü teklik kişi iyelik eki var ise bunun yanına bir iyelik eki daha getirdiğimde mesela mız diyelim. Şimdi Ankara'mız Kuşadası mız diyebilir miyiz? Hayır, bu şekilde getiremeyiz. Nasıl getiririz? İşte Kuşadamız deriz ve kesme işareti kullanmayız. Bu kuralın örneğidir bunlar arkadaşlar. Boğaz Köprüsü. Mesela sü orada evet üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Boğaz Köprüsümüz diyemeyiz veya Boğaz Köprüsünüz diyemeyiz değil mi? Dolayısıyla Boğaz Köprümüz deriz ve oraya da kesme işareti getirmeyiz. Bu kural da önemliydi. İşte şu kurala geldik. En az onlar kadar önemli bir kural. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakın. Normalde bunlar evet ilk harfleri büyük yazılır, özel isimdir ama gelen eki bakın kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Türk Dil Kurumu'ndan işte kesme işareti yok. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na kesme işareti yok. Veya şunlara bakın arkadaşlar. Mavi Köşe Bakkaliyesi'nden veya Mavi Bakkal'dan deseydim ya da Petek Manav'ın deseydim yine manavın şeklinde yazacaktım. Kesme işareti kullanmayacaktım. Bu önemli bir kural idi. Gelelim bir diğer uyarımıza. Özel adlara getirilen Yapım eki, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Az önce hangi ekler getirildiğinde kesme işaretiyle ayrılacağını söylemiştik. Ama yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer bütün ekler evet kesme işaretiyle ayrılmaz. Türklük özel isimdir, yapım eki gelmiş, kesme işareti yok. Türkleşmek, bakın Türkçü, gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmamış. Avrupalı, bakın yapım ekidir, ayrılmamış. Devam ediyorum. Bakın Ahmetler, ler burada çokluk ekidir. Mehmetler çokluk ekleri yine özel ada geliyor ve kesme işaretiyle ayrılmıyor. Türklerin, Türklüğün, Türkleşmekte, Türkçenin, bakın şuna dikkatinizi çekiyorum. Öğrenciler bunu pek kabullenemiyorlar. Ama bakın mantıklı, kurala uygun bir kullanım. Türk özel isimdi. Ç yapım eki, e, kesme işaretiyle ayırmadım. Onun yanına gelen eki de yine kesme işaretiyle ayırmıyorum. Kural gereği Müslümanlıkta, Hollandalı'dan, Hristiyanlıktan, Atatürkçülüğün, işte kural bu arkadaşlar, önemliydi. Gelelim bir diğer uyarımıza. Sonunda P Ç T K ünsüzlerinden biri bulunan Ahmet Çelik, Halit, Şahap, Bosna Hersek, Kerkük, Sinop, Tokat, Zonguldak gibi özel adlara ünlüyle başlayan ek getirildiğinde kesme işaretine rağmen Ahmedi şeklinde okuruz. Halidi, Şahabı şeklinde ses yumuşatılarak söylenir. Unutmayalım. Şimdi Ahmet, bakın yazarken evet bu şekilde yazıyorum kesinlikle ama söylerken ünsüz yumuşamasını yapıyorum. Bosna Hersek'i gördün mü diyorum mesela ama yazarken bu şekilde. Kerkük'ü, Sinop'u, Tokat'ı, Zonguldak'ı bakın ama yazarken Zonguldak I gördün mü şeklinde yazıyorum. Buna da dikkat edelim. Uyarı. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela Nil benim en yakın arkadaşımdır ve ona bütün sırlarımı açarım dediğimde ona dedim mesela, değil mi? Bahsettiğim evet özel bir isim. Küçük harfle yazdım ve kesme işaretiyle ayırmadım. Kural bu. Devam edelim. İkinci kural neymiş? Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için yine kesme işareti konur. Nihat Bey'e, bakın Bey'in B'si büyük, kesme işaretiyle de ayırdım. Ayşe Hanım'dan Mahmut Efendi'ye, Enver Paşa'ya rütbe adları da yine kesme işaretiyle ayrılır. Türk Dil Kurumu Başkanı'na. Devam edelim. Üçüncü kural neymiş? Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için yine kesme işareti kullanırız. T, B, M, M, İşte T D K'nin, B M D, A, B, D, D, T, V, Y. Hepsinde bakın kesme işaretini kullandık. Fakat bazı kısaltmalar vardır ki mesela ve benzeri. Diyelim ki buna ek getireceğim. Şu şekilde getiririm arkadaşlar. Nasıl yani kesme işareti kullanmadan? Neden? Çünkü sonunda nokta var. Veya santimetre kare Y diyeceğim. İşte yine kesme işareti kullanmadım. Bunu da yazım kurallarında ayrıca işleriz. Bir üst varsa burada kesme işareti gelmez veya sonunda nokta olan kısaltmalara ek getireceğim zaman yine kesme işareti kullanmam. Dördüncü kural neymiş? Sayılara getirilen ekleri ayırmak için evet kullanılır. bin dokuz yüz seksen beş T. Buna da dikkat edelim. D değil, seksen beş T değil mi? sekizinci madde ikinci kat gibi devam ediyor. Sayılara gelen ekler de yine kesme işaretiyle ayrılır. Gelelim beşinci kuralımıza. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekler evet kesme işaretiyle ayrılır. Başvurular on yedi Aralık A, işte on yedi Aralık'a derken bakın belirli bir günden aydan bahsediyorum. Kesme işareti kullandım. Diğer örneğimize bakalım. on iki Temmuz iki bin on pazartesinin, evet belirli bir tarihin içinde olduğu için pazartesinin P'si büyük ve gelen ek de yine kesme işaretiyle ayrılır. Gelelim altıncı kurala. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kesme işareti kullanılır. Bir ok attım karlı dağın ardına. Düştü mola sevdiğimin yurduna. Şimdi bu mola ne demek arkadaşlar? Düştü mü ola, yani düştü mü acaba demek. Dolayısıyla orada düşen ses var. Hemen yerine ne konmuş? Kesme işareti. İl yanmazken ben yanarım derdine. Engel aramızı açtı. Neyleyim? Bakın ne eyleyim dir bunun açılmış hali. Düşen sesin yerine yine kesme işareti koyarız. Peki Karacaoğlan bu düşmeleri neden yapıyor? Bütün dizelerin hece sayıları eşit olsun diye. Yani ölçü gereği yapılmıştır bu düşmeler. Biz bunu bugün kesme işaretiyle belirtiyoruz. Şems'in gözlerine bir şüphe çöreklendi. Dostum nen var, neyin var ifadesidir değil mi bunun açılmış hali? Düşen sesin yerine yine kesme işareti kondu. Bakın Aşık Veysel ne diyor? Güzelliğin on par etmez. Bu ne demek? Para etmez. Yine kesme işareti kullanıldı. Gelelim son maddemize. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur. A'dan Z'ye bakın kesme işareti var. Türkçe'de lıkla yapılmış sözler. Şurada kesme işareti var. Evet sevgili öğrenciler, noktalama işaretleriyle ilgili derslerimizi bitirmiş olduk böylelikle. Türk Dil Kurumu'nun belirlemiş olduğu kuralları satır satır inceledik sizlerle ve yine Türk Dil Kurumu'nun verdiği örneklerin tamamını neredeyse görmüş olduk böylelikle. Bunlar önemli arkadaşlar. Kaynağından, aslından öğrendik bütün kuralları ve örnekleri.
Bundan sonraki derslerimizde tabii ki uygulama çalışması ve soru çözüm çalışmaları yapacağız. Bu konuyu da pekiştirmiş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.